Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Till Checkout Do Us Part Demo. Demo modeliymiş yani, kısa modeli. Oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Hadi başlayalım amına koyayım ya. Ağustos 1983 New York şehri. Hala gelmedik mi? Rich valizini açman gerekecek. Kod 2 4 1 6 2 nereden çıktı amına koyayım ya? <laughs> 4 1 6. Bunu unutma. 4 1 6 anladım. Tamam. Amına koyayım, ne oluyor aşağıda? Bize oy yapıyor. 4 1 6. Ne yapacağız amına koyayım ya? Dur. 4 1 6. Aha, ilk defa bir şey unutmadım amına koyayım ha. Çakmamı da almayı unutma. Sigaram bir gün seni öldüreceğini biliyorsun değil mi? O zaman senin ölürüm. Oy. Ya siktir git ya. Neyse bunları koyalım. Şunları da koyalım. Oyun bu arada eski görünümlü bir şey böyle. Şu sapan ne alaka? Bunu koyalım. Bunu da koyduk. Başka bir şey var mı? Şunları koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. Şunu da koyamıyoruz. Neyi koyacağız amına koyayım ya? Hadi lo, hadi. Hadi dostum. Bu 9 işi. Hadi. Şunları açalım bakalım. Ya amına koyduğumun evinde hiçbir yer kapanmıyor ki. Bu ne lan? Lan kapansana. Amına koyduğumun şeyi. Kapan kapan. Konsoldan bir şeyler yapayım. Ulan kapansana ulan. Amına koyduğumun şeyi, valizi. Koş.
Böyle oyunun anasını sikeyim. Şimdi birazdan güzelleşebilir ama böyle oyunun anasını sikeyim yani. Başlangıçtan böyle yapıyorsa amına kodumun oyunu. Bir saniye dur, gameplay'den bakacağım amına koyayım. Till checkout do us come. Evet arkadaşlar, ben salak olduğum için görmemişim. Şunu da koyacağız. Paket teslim etmeyi bitirdim. Çoktan. Evet, duş almak için senin gibi 100 yıl bekleyemem. Hey, tabloya bak. Tabloya baktım. Hiçbir araklık yok. Neden? O sapanın film sesinden aldım. Bilirsin işte. Ama ne kodumun şeyini göremiyorum ki. Duşumu biriktirirken biraz vakit geçirebilirsin. O nasıl kelime amına koyayım? Ya boş yapmayın ya. Boş yapmayın ya. Boş yapmayın ya. Bu odadan çıkamıyor muyuz? Bu odadan çıkamıyoruz herhalde. Evet. Dedi ki sapanı al. Taşla bakalım.
Şuraya bir vuralım. Elmaları düşürdü yes. Taktiğe bak. Sapanla elma neden düşürüyoruz amına koyayım? Deli miyiz biz? Zrink. Kuz. Attık hepsini vurduk. Hadi. Bak aşağıdakiler çok konuşmayın, kafanızı taşlarım amınıza korum ha. Attım lan harbiden. Şuradan vuralım. Şöyle fizik dersine çalıştığımız için ama adamlara işlemiyor ki amına koyayım. Şurada bir tane elma var lan. Elma başka yok ki. Evet. Elmaylarla işimiz bitti ama aha saklanıyor, yakaladım. Orospu çocuğuna bak. Benden kaçacağını mı zannettin yavşak? Düşürdüm hemen. Hadi zırr. Merhaba diyor. Merhaba. Sonra sabahtan beri arıyorum, neler oluyor? Yoğunum, gelecekteki endişem bir şeyi unuttuğum için sızlamaya başlamadan önce hazırlamaya çalışıyorum. Gelecek ha göreceğiz bakalım. Hadi gerçekten oraya kadar arabayla mı gideceksin? Ya anasını amına koyayım, bunlar ne anlatıyor ya? Arabasını şimdi söveceğim ha. Orman kaçarak işte çözmeye mi çalışıyorsun? Aman tanrım ola. Ananın amı. Yavaş abi heyran. Dur bir saniye. Her şey yolunda mı? Doğrudur abi, yolunda. Evet, sadece endişen her zamanki gibi. Tamam, hazır mısın? Evet, hadi gidelim. Oğlum ben hiçbir yere anlamadım ki. Ormana gidiyoruz herhalde. Öyle bir şeyler dedi. Nereye gidiyoruz? Ne? Davutlu köyü. Dabbe'nin köyüne götürüyor bizi amına koyayım. Daha çok bir arızaya sebep oluyor gibi görünüyor. İyiyim, sadece burası daha sessiz. Evet sessiz. Tek kelimeyle bu. Hiç insanların bu yolu kullanmayı bırakmasının bir nedeni olabileceğini düşündün mü? Düşündüm. Anasını amının Dabbe'nin yoluna gidiyor çünkü burası amına koyayım. Dabbe'nin köyüne gidiyor. Evet, muhtemelen şehrin benzinliğinden daha fazla para kazanması için ya da zifiri karanlık olduğu için ışık yok, kasaba yok, hiçbir şey yok. Çok fazla endişeleniyorsun. Gizemli yollar düşünüm tam... Ya bu yolun sonu anasını amına görecekler şimdi.
Biz de uyuduk zaten. Bu arada 1 mil uzaklıkta At Blocker Motel. Ha, motele gidiyoruz. Ya geçen gün bir tane motele gitmiştik zaten. Aslında amı gibiydi. Deliler vardı amına koyayım. Sopa ne alaka? Temizlemek için sol tıklamaya basın. Biz neden temizliyoruz amına koyayım? Biz çalışan mıyız lan? Hadi bakalım. Geç abi heyran geç. Temizleyelim de. Bu sakatın elleri ananı sikeyim, bu ne? Akşam yemeği hazır balım. Lan duvar neden konuşuyor amına koyayım? Gelen. Gelin diyor. Akşam yemek hazır mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Sübhanallah, elhamdülillah. Lan bak kafana şapla koydum mu? Amına koyduğumun delisi amına koyayım ya. Çok film izlemiş, gaza gelmiş. Baksana tipe. Minecraft karakteri zannediyor kendini. Koridorda bana hala kirli görünüyor. Ne yapayım amına koyayım, daha yeni başladım. Sen orada bile değildin. Evet ama ne kadar özensiz olduğunu biliyorum. Lan yavşak, ben sen orada değilsen neden biliyorsun? Amına koyduğuma bak. Gıcıklığını yapıyor ha. Saldırırım sana ha. Kara kafa. Duyuyor musun? Seni duydum. Harold. Sadece biraz sohbet etmek istiyorum. Neden sen benimle konuşmuyorsun? Ben konuşmuyorum. Ben konuşuyorum. <laughs> Ananı sikeyim, konuşamıyorum ya. Beni hasta olduğum için mi sevmiyor musun? Öyle mi artık sen beni... Ya senin kuracağın kelimeyi sokayım. Amına koyduğumun engelli orospu çocuğu. <laughs> Bu ne amına koyayım? Senin amına koyarım. Orospunun çocuğu. Aman tanrım. Margaret senin derdin ne? Amına koyduğumun çocuğu. Daha demin kafan kareydi. Zaten ben anladım, bir yaraklık var. Bana ne oluyor, kendine bak. Elimden geleni yapıyorum. Tüylerim diken diken oldu amına koyayım ya. Lan orospunun çocuğu. Siktir git buradan. Beni sevmiş hissettirir misin acaba? Belki tekrar bana bakmaya başlarsın. Artık yüzüme bile bakmıyorsun. Bu ne diyorsun amına koyayım ya? Ben yemeğimi yiyeyim. Baksan tabakla beraber yemiş. Cinler mi geldi? Kabile mi geldi amına koyayım? Anlayamadım ki. Neyse ben bakıyorum, sen benim yemeği de yeme. Bekle.
Ulan. Bu kim amına koyayım? Böyle bakış mı olur lan? Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Oda mı arıyorsunuz? Ben soruyorum bunlara. Evet, sadece bir gecelik istiyorlarmış. Birinci oda açık. Aslında tüm odalar açık. Ha ha. Birinci odayı <laughs> almalısın. Lobiye en yakın olanlar arası biliyorum. Başın kanıyor, ne oldu? Amına koyayım. Kafama yemek düşmüş herhalde. Kafam kanıyormuş. Havluyu yol tarifine kapıyı çakabilirsin. Ya ne diyorsun amına koyayım ya? İşte birinci odaya geçin, beni uğraştırmayın ha. Anahtarı da alın. Siktirin gidin. Yavşaklara bak ya. Bıktırdın ha sen de beni. Kafamı ne tabakla vurdun yavşak. Genç görünüyorlar. Ne yapayım amına koyayım? Lan tam sapık çıktı ha. Bir gece kalacaklarmış. Çok gürültülüler, televizyon açtım bile. Evet. Evli değiller, bizim tarzımızda konuklar değiller. Amına kodumun oğlu. Burada evli mi olması lazım adam gelmek için. Şimdi yüzüne kadar daha fazla soru sormaya başlamadan önce ve sadece lobiye hazır bulun. Ya ben senin dediklerine hiçbir şey anlamıyorum da neden böyle bana kilitlendin? Hani mobese kamerası gibi amına koyayım. Bak hele bak. Bak. Ben şu kapıyı kapatayım. Bu orospu bana saldıracak yoksa. Ne yapacağız şimdi? Bas bas bas. Selamun aleyküm. Bir tane yemek yaptı amına kodumun deli karısı. Burnumuzdan getirdi. Ne yapacağız şimdi? Ne oluyor amına koyayım? Dur bakalım. Oğlum adamların evini neden dinliyoruz lan? Birader ne bakıyorsun öyle sen? Hayırdır amına koyayım? Yalandan gülüş atıyor sanki, anlamıyoruz amına koyayım ya. Ne istiyorsun şimdi? Oğlum buzdolabı vardı lan burada, ne oldu ona? Ulan ne yaptın buzdolabına? Orada buzdolabı var sanki. Ya da kapı da olabilir, bilmiyorum. Ne oluyor amına koyayım?
Ulan bir tane bulaşık yıkadık var ya. Amına koyayım, yüzümüzü de yıkamışız aynı zamanda. Selamünaleyküm. İyi misin diyor. Migretin. Bir şey ister misin? Su sana su getireyim. Magene. Buradayım, tamam mı? Amına koyduğumun aynı kabile gibi ismi var. Şeytan gibi, tövbe estağfurullah. Harold, özür dilerim, sana da karşı kötü davrandım. Bilmiyorum. Ama bunu kastetmiyorum. Ne diyorsun ya? Ne oluyor lan? Vallahi evden ses geliyor zannediyorum ha. Her şey yoluna gidecek. Bir gün hasta olmayacağını biliyorum. Ya bana ne amına koyayım ya? Bir şey yapabiliyoruz mu şimdi? Bir şey yapamıyoruz. Bizim görevimiz ne? Ulan orospu karı. Ben yatacağım. Çekil oradan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Islığını sikeyim seni ya. Ananı sikeyim. Lan kız ölüyor. Merhaba, sizin rahatsız ettiğim için özür dilerim. Aa, hayır hayır, sorun değil. Size nasıl yardımcı olabilirim? Tabii bu benim hatam. İkiniz içeri girmeden önce kontrol etmeliydiniz. Ya ne diyorsun ya? Ne istiyorsun? Bu kız da öksürmeye başladı. Ne oluyor lan? Ne istiyor şimdi bu? Anlayamadım ki ya. Ne istiyorsun abi hayran? Ne istiyorsun lan? Etkileşime de giremiyorum ki hiçbir şeyden amına koyayım. Ha, havlu. Al abi. Yeni yıkanmış en azından. Yıkanmış, harika. Teşekkürler, hep bu kadar geç mi kalıyorsun? Bazen motel bu saatte sessizleşiyor. Çok sessiz olunca uyuyamıyorum. Biliyor musun? Ya sana ne şimdi bundan? Eşim burada Margaretto. Margaretto diye isim mi olur amına koyayım? Evet biliyorum, sanki burada yalnız kalacakmışsın gibi. Biri sigara içiyormuş.
Ya ne diyorsun ya? Sigara içiyordu, kokusunun yayılacağını düşünmemişti. Margaret duruma karşı hassas, öksürmesine neden oluyor ama iyi olacak. Özür dilerim, fark etmemiştim. Hemen durmasını söyleyeceğim. Önemli değil, ikimiz de biraz dinlenen, tamam mı? Evet, iyi geceler, lütfen ona özür dile. Öksürüm geçecek, gerçekten kötü hale geliyordu. Yapacağım. Oğlum şimdi bu sigara kokusuna alerji varmış. Margaret sinirlenmeden önce şu kitapları düzelteyim. Oğlum Margaret'in amına koyarım ha. Bu ne lan? Patron musun amına koyayım? Hayırdır? Çok sinirli ya. Duş alalım. Huzur içinde uyu. Ananı sikeyim. Kapı bana kerkiniyor. Çöp canım kopmaya başlamadan önce. Ulan orospu karı. Neden sen atmıyorsun, bana kilitliyorsun bütün şeyi? Kendisi yaşamıyor sanki amına koyayım. Çöpü bir yana bıraksam atacak diye. Bana başlar kadın haklarını savunur amına koyayım. Çöp kutusu nerede? Ha burada. Önce bununla yüzleş diyor. İnanılmaz kız arkadaşım, sen buralarda sigara içmemi söyledi. Oğlum adam burada sigara içiyor. Karşı odadan adam, kız Margareta mıydı neydi karının adı? O kokusunu alıp öksürüyor amına koyayım. Evet. Tamam, kimseyi rahatsız etmek istememiştim. Sanırım dediklerin doğruymuş. Mutlu iş, sakin hayat. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir şey sadece. Babam barışı korumanın biraz gurur gerektirdiğini söyledi sana. Ya bu, çok boş yaptın ha. Batıya doğru yola çıkmaya çalışıyoruz. Evliymiş bu birinci odayı tutanlar. Evet, bunu hak ediyor. O tüm oyunculuk dönemi sıkıntıları yanına hala. Bunu bilmediğimi sanıyorsun. Çöpü yakıyoruz. Rahatla dostum. Anladım. İyi geceler. Ulan yavşak, sen bana büyü mü yapmaya çalışıyorsun lan? Amına koydumun oğlu. Çöpü yakacağım falan bir şeyler dedi. Neyse siktir edin. Bir daha burada sigara içme lan. Amına koydumun oğlu. Git odanda iç. Bak neyse burada don't smoking. Sen gidiyorsun yes smoking amına koyayım.
Neyse. Kokusu öyle. Ne gibi? Duman, o çocuk yine aynı şeyi yapıyoruz değil mi? Evet, onu senden uzak tutmak için dışarıda olduğunu söyledi. Peki bana nasıl yardımcı oluyor? Yolunu bulup içeriye giriyor. Harold, göğsüm bütün gece sıkıştı. Bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyorsun. İçine kara basan mı girdi artık bunun da? Göz sıkışıp duruyormuş. Kokuyu alınca. Ona bırakmasını söyledim. Anlatmaktan hiçbir şey çözülmez. Böyle insanların umurunda mı sanıyorsun? Sadece yer kaplıyorlar. Gürültü yapıyorlar. Seni hasta ediyorlar. Hani de ya o da çocuk Margaret yanında evleniyorlar. Ya sikeceğim belanızı ha. Duşa gireceğim. Yeter artık, sus. Arda ne kadar çok konuşuyor amına koyayım ya. O pis insana kendim ölmek zorunda kalacağım. Aa, öldüreceğim o adamı. Karıma sataştı. Onun anasını sikeceğim. Gel amına koyayım gel. Ananı sikeyim. Kaç lan orospunun çocuğu. Ha? Amına koydumun oğlu. Gel gel. Yavşak. Gel amına koydum gel. Gel. Orospu. Rüya mı gördük amına koyayım ya? Rüya mı gördük lan? Ananı sikeyim. Ne yaptın Margareta? Anasını sikmiş karının kızın. Adamları da öldürmüş. Tek başına. Sanki ciğerime gidiyordu. Nefes alamıyordum diyor. Öldürmüş amına koyduğumun karısı. Deli olduğu belliydi zaten. Duvarın içinden dışarıdaki havayı alıyor yani. İhtiyaçlarım ve sağlığımı göz ardı ederek onları nasıl seçersin? Hadi yap artık, cesaretini çöpe at, her zaman yaptığın gibi. Öldürdüğü adamlar çöpe at diyor. Beni de suç ortağı diyor yani. Ya karı bak kafana şuna bir tane vurum küllükle. Amına koydum. Ne de öldürdün lan durduk yere? Sigara içiyor diye öldürdü amına koyayım. Ne yaptın sen Margareta? Anasını sikmiş hepsini lan. Oha amına koyayım. <laughs> Ne yaptın amına koydum? Oğlum ne kadar cani insansın lan. Ne yaptın sen amına koyduğumun delisi? Adamları öldürmüş. İçebilir sigara. Bu da aynı oyuncak gibi tuttu çöpe atacak amına koyayım. Deli karı ya. Biz bunu da öldürelim. Kurtulalım artık. İnsan silah sıkar. Bıçakla adam mı öldürür amına koyayım?
G'ye bas diyor. Bunu polis görse şimdi ne yapacak? Polis gördü mesela bunu, ne yapacak? Beynini siktim. Karıyı öldürmüş öylece ama. Oyuncak gibi tutuyor bu da amına koyayım. Baksan kanları ketçap gibi çıkıyor. Neyse. Ananı sikeyim, ne oluyor? Aa, yak diyor şimdi. Kanı temizle diyor. Ulan sen bana ne demir veriyorsun? Kafana şimdi vururum ha bu kalemle. Bence biz de bundan korkuyoruz. Seri katil ya. Seri katil olduğu için. Şöyle şöyle şöyle. Oh, çiftle temizle amına koyayım. Bence bununla kes geçmez, direkt sen bu halıyı at. At gitsin. Halıya at gitsin ya. Bununla mı uğraşacaksın amına koyayım? Masa sallanıyor. Tamam, temizliğimizi yaptık kızlar. Lan ne oluyor? Oda değişti ha. Oda mı değişti lan, bana mı öyle geliyor? Oğlum biz motelde tatil yapacaktık. Olay nerede nereye geldi? Bir tane deli karı hepsini öldürdü ha. Onu sikeyim. O ne amına koyayım? O ne lan? Deli amına koyayım lan bu. Ney lan? Ulan bir oyun oynuyorum amına koyayım hadi. Al al. Ödevcinin getirdi başına. Ben dedim istediğin sağ. Ödevini alacağım. Ben de gitarlarını alacağım.
Şarkı söyleyecek.
Ödev mi bu?
Evet.
Ha, bir şakası yok var ya. Yavşaklık yapıyor ya. Ödevleri var diyor. Ya siktir git lan. Amına koydum diyorsun. Yalancı orospu. Ya sen de çingen gibi var mı amına koyayım ya?
Akciğerleri iflas etti. Nefes alamıyorum. Belki onlar işe yarar. Ulan orospunun çocuğu. Ciğerlerini alacakmış adamın. Katil amına koyayım ya. Ve umurumda değil. Deneyebilir. Anasını amı ya. Oğlum bu bizde yer amına koyayım. Kaç. Orospu çocuğuna bak. Duruyor da bakalım izleyelim ne yapacak. Bizi yemez herhalde lan. Yeme lan yeme. Gel lan buraya. Şu kapıyı da ört. Gel lan teke tek amına koyayım. Onlara gücün yetiyor. Aga be. Evet arkadaşlar, bu deneme sürümünün sonuydu. Bu deneme sürümü olduğu için böyle kısa sürdü yani. Aslında güzeldi de. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.